Merhaba. 29 derece Oğlak Burcu'nda pazar günü gerçekleşecek olan Oğlak Dolunayı ile ilgili bu videoyu çekiyorum. Nedir? 29 derece Oğlak Burcu artık son derecelerde olmasından anlıyoruz ki bir şeylerin daha bir görünür hale gelmiş olması, daha böyle bir neticeye yakın olmuş, böyle tamamen artık bütünü görebilmiş olabilmeyi anlatıyor. Ki 22 Haziran'da Oğlak Burcu'nun yine ilk derecelerinde bir dolunay vardı. O civarda aslında atmış olduğumuz adımların, yapmış olduğumuz başlangıçların da artık bu dolunayla ve önümüzdeki bu 15 gün içerisinde neticesini göreceğimiz anlamına da geliyor. Duygusallığa yer yok, hayalperestlikle hiçbir ilgisi yok bu dolunayın. Tamamen gerçekçi konular, tamamen resmi konular, ciddi konular, sorumluluklarımızla alakalı, belki sınırlar koymamız gereken, belki artık mesafe koymamız gereken durumlarla alakalı. Plüton da işin içinde olduğundan dolayı diyebiliriz ki bir dönüşüm ve değişim biz istesek de istemesek de gerçekleşecek demektir. İş dünyasıyla alakalı, finansal konularla çok alakalı, organizasyonlarla çok alakalı, devlet daireleriyle alakalı, resmi evraklar, resmi işlerle çok alakalı, CEO'larla, şirketlerle alakalı, inşaatlarla, mühendislerle alakalı konular ağırlıklı diyebiliriz. Bunun yanında yine tarım, ziraat konuları ön planda bu Oğlak Dolunay'ının ana konuları, ana teması. Bizim hayatımızda da yükselende Terazi burcunu gördüğümüz için diyebilirim ki tüm ilişkilerle alakalı. Yani bu evlilik ilişkisi de olur, flörtöz ilişkiler de olur, aile içi ilişkiler de olur, arkadaşlık ilişkileri de olur. Bütün bu ilişkilerle alakalı da gündemlerimizin yoğun olacağını gösteriyor aslında. Şimdi tek tek böyle kısaca burçlar için ne ifade ediyor Oğlak Dolunay'ı? Biraz da ona değinelim. Yükselen koçlarla başlayalım. Yükselen koçlar, sizler bu dolunayın etkisini sosyal çevreniz, arkadaş çevreniz ve geleceğe dönük uzun vadeli hedefleriniz ve planlarınızla ilgili yaşıyorsunuz. Yakın çevrenizde ilişkilerinizin çok yoğun olduğu, olacağı da bir süreç. Kısa kısa seyahatleriniz olabilir. Yakın çevreniz, çok en yakınlarınızda olan insanlarla iletişiminiz çok yoğun olabilir. Plüton sizin dediğim gibi arkadaş ve sosyal çevreniz üzerinde çok etkili olacağından bu bölgeniz, arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz adeta resetlenecek, resetlenmeye başlamış bile diyebiliriz. Güneş Aslan'a geçecek. Sizin tam yaratıcı olduğunuz konularla alakalı, hayattan zevk aldığınız bütün konularla alakalı çok güzel bir sürece giriyorsunuz.
Söylenen sözlere, dedikodulara, laflara kulak asmayın. Keyfiniz bol olsun. Yükselen boğalar, evinizi, ailenizi, gayrimenkul konularınızı ilgilendiren bu 29 derece Oğlak Dolunayı aynı zamanda sizin yabancılarla, yurt dışı konularınızla ilgili durumların açığa çıkmasını, daha bir netleşip görünür hale gelmesini de sağlayacak. Belki bir aydır yüksek öğretimle ilgili olabilir, yine iş konularıyla alakalı olabilir. Sizin yazışmalarınızı, var olan görüşmelerinizi netleştirip daha böyle bir somut hale getirecek. Maddi harcamalarınız biraz artabilir. Sizler zaten tutumlu burçlarsınız. Ekstra harcamalarınıza dikkat edin. Her şey gönlünüze göre olsun. Sevgili yükselen ikizler, zihinsel aktiviteniz oldukça yoğun bu dönemlerde. Biraz gergin, sinirli, agresif olabilirsiniz çoğu yerlerde. Finansal konularınızla ilgili aslında değişim ve dönüşüm yaşıyorsunuz. Paylaşımlı finansal konular, bunlar ailenizde olabilir, eşinizde olabilir. Paylaşmak durumunda kaldığınız miras konularınız olabilir, davalık konularınız olabilir. Bunlarla alakalı artık son kerteye gelmiş olabilirsiniz. Yüksek öğrenimle alakalı, herhangi bir eğitimle alakalı finansal bir hazırlık içerisinde olmuş olabilirsiniz. Örneğin bir kredi borcunuz olabilir. Bunun son kertesine gelmiş olabilirsiniz ya da bir kredi başvurunuzun artık son aşamasında olabilirsiniz. Hayatınızda değişim ve dönüşüm gerektiren konularınız açığa çıkıyor. Her şey gönlünüze göre olsun. Sevgili yükselen yengeçler, evet sizler de ya yeni bir işe giriyorsunuz, yeni bir anlaşma yapıyorsunuz, ya terfi ediyorsunuz ya da maaşınıza zam alıyorsunuz. Sizin kendi çalışmanızla, maddi gelirlerinizle alakalı olacak bu 29 derece Oğlak Dolunayı. Maddi konularda bir rahatlama içerisindesiniz. Sizin için nispeten çok daha verimli, çok daha bereketli bir sürece giriyorsunuz ve bu konularla alakalı değişim ve dönüşüm yaşayacağınız aşikar. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgili yükselen aslanlar, sizler bu değişim ve dönüşüm sürecini ikili ilişkileriniz, evlilik ve ortaklık konularınız üzerinden alıyorsunuz. Belki iş değiştiriyorsunuz, belki tayin olacaksınız, belki taşınmak durumunda kalacaksınız. Bu sizin için belki biraz sancılı gibi görünüyor olabilir. Açıktan bir takım karşılaşacağınız olaylar, hareketler neticesinde bu tarz kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Ama neticede ne olursa olsun olacak olan mutlaka sizin hayrınıza olacaktır. Güzel bir dönüşüm yaşayacaksınız. Her şey gönlünüze göre olsun.
Sevgili yükselen başaklar, sizler dolunayın etkisini sağlık evinizden, günlük rutinlerinizle ilgili konularınızdan alıyorsunuz. Varsa eğer evcil hayvanlarınızla ilgili de yine aynı şekilde sağlığınıza, onların da sağlığına dikkat etmeniz gereken bir süreçte olabilirsiniz. Eğer hayatınızda örneğin hiç egzersiz yapmıyorsanız hayatınıza egzersize almak, sporu hayatınıza sokmak durumunda kalabilirsiniz. Bir takım hayatınızla ilgili değişiklikler yapmak durumunda olabilirsiniz. İş saatinizi, çalışma saatlerinizi yeniden revize etmek gibi bir durum sizler için söz konusu olabilir. Ne oluyorsa güzellikle oluyor. Her şey gönlünüze göre oluyor. Sevgili yükselen teraziler, sizler hayattan zevk aldığınız, keyif aldığınız, spekülatif konular olabilir bunlar. Çocuklarınızla ilgili konular üzerinde bir takım değişim ve dönüşümler yaşayabilirsiniz. Haziran'ın 22'sinden beri bir karar aşamasında iseniz çocuklarınızla ilgili, çocuklarınızın gelecekleriyle ilgili olabilir bu ya da yeni çocuk sahibi olmaya karar vermiş olabilirsiniz. Bir netleşme, bir sonuca varma, bu konuda artık belli bir aşamaya gelme noktasındasınız. Belki yaratıcı olduğunuz herhangi bir konuyla ilgili eğitim almaya karar verebilirsiniz. Sanatsal bir yönünüzü keşfedebilirsiniz. Bununla ilgili bir takım atılımlarda bulunabilirsiniz. Ya da dediğim gibi spekülatif konular üzerinden belki bir bağımlılığınız var. Bunu tamamen bırakmanıza sebep olacak bir olay yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili bir karar alabilirsiniz. Çocuklarınızın gelecekleriyle ilgili netleşme, bunlarla alakalı bir sonuca varma durumuna gelebilirsiniz. Sosyal anlamda aktif olacağınız, arkadaşlık ilişkilerinizin yoğun olacağı, sosyal çevrenizin aktif olacağı da bir döneme girmişsiniz. Her şey gönlünüze göre olsun. Sevgili yükselen akrepler, sizler de belki bir aydır kendinizi doğru şekilde ifade edemediğiniz, bu evinizle ilgili olabilir, annenizle ilgili olabilir, gayrimenkul konusu olabilir, evin içerisinde konuşulan herhangi bir evi ilgilendiren konuyla alakalı kendinizi yanlış ifade ediyordunuz. Belki üzerinde uğraştığınız bir konuda yeteri kadar varlık gösteremediniz. Artık bunlarla alakalı böyle bir son kerteye gelme, bunlarla alakalı bir netleşme, adeta hani su akar yolunu bulur misali siz de o yola doğru bu değişim ve dönüşümü yaşayacaksınız. Zaten siz kendinizdeki bu değişimi ve dönüşümü hissediyorsunuz. Finansal konularınızda bir hareketlilik de olacaktır. Ne olacaksa gönlünüze göre olsun.
Sevgili yükselen yaylar, sizler ikili ilişkilerinizde kardeş ve kuzenlerinizle ilgili konularda bir takım böyle krizli durumlar yaşayabilirsiniz. Konuştuklarınıza, verdiğiniz sözlere çok dikkat edin. Sizin için önemsiz gördüğünüz herhangi bir kelime karşınızdaki için öyle olmayabilir ve çoğunlukla da buna dikkat etmeyebiliriz çoğumuz, ama sizler özellikle bu konular üzerinden imtihan olabilirsiniz adeta. Özellikle yakın çevrenizle konuştuklarınıza, bir takım böyle yaşadığınız olaylara, durumlara karşı değişim ve krizli dönüşüm sebebi olabilecek bir takım olaylar, durumlar yaşayabilirsiniz. O yüzden daha dikkatli hareket etmenizi öneririm. Her şey gönlünüze göre olsun. Evet, yükselen oğlaklara geldi sıra. Sizler kendi maddi kazancınız, kendi paranızla alakalı değişim ve dönüşüm yaşıyorsunuz. Plüton zaten sizin burcunuzdaydı biliyorsunuz. Sizden çıktı yeni ama retro hareketiyle şu an tekrar sizde eskiden belki geçmişte tamamlamanız gereken bazı eksik kalmış noktaları size tekrar tamamlama fırsatını da sunuyor. Bu fırsatı değerlendirin mutlaka. 22 Haziran civarından beri yaşamış olduğunuz bazı konular artık maddi anlamda kendi çalışmanız, kendi kazancınızla ilgili konularda bir netleşme, iyice bir belirginleşme durumları söz konusu. Sağlığınıza dikkat edin, sinir sisteminize, özellikle solunum yollarına ve el, bilek sağlığınıza ayrıca özen göstermenizi istiyorum. Her şey gönlünüze göre olsun sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar. Evet sevgili yükselen kovalar, bu dolunay sizin kendi yaşamınızla ilgili, yaşam yolculuğunuzla ilgili bir takım krizli de olsa değişim ve dönüşüm içinde olduğunuzu size gösteriyor. Göstermeye başladı ne zamandan beri? 22 Haziran ve civarından beri siz bu etkiyi zaten hissediyorsunuz. Ne üzerinde hissediyorsunuz? Kendi yaşamınızla alakalı. Siz zaten kendine münhasır bir burçsunuz. Kendine has özellikleri olan bir burçsunuz. Kendinize ait bir burçsunuz. Bu yüzden belki bir başkasının müdahalesini kabul etmiyorsunuz. Belki bir başkalarının sizin hayatınız üzerinde söz hak sahibi olmalarını istemiyorsunuz ve bununla alakalı bir sürece girdiniz, girmek üzeresiniz. Artık bununla ilgili de netleşip Belirli kararlar almanız gereken, bununla alakalı bir iş değişikliği olabilir, mekan değişikliği olabilir, yer değişikliği olabilir. Kendinize ait bir yaşamınız olduğunu ispat noktasında ne gerekiyorsa bununla alakalı kararlar alabilirsiniz. Bunlar biraz böyle krizli, biraz böyle sancılı da olsa sizin hayatınızda mutlaka olmazsa olmazınız. Bunu biliyoruz sevgili yükselen kovalar. Her şey gönlünüze göre olsun. Geldik zodyağın son burcu yükselen balıklara. Evet, yükselen balık. Yükselen balıklar, sizler Plüton'u arka evinizde yaşıyorsunuz. Yani 2045 senesine kadar siz kendi içinizde bir şeyleri yıkıp tekrar yapacaksınız. Yıkıp tekrar inşa edeceksiniz ve bu dönüşüm 2045 senesine kadar devam edecek. Bu Oğlak Dolunay'ının konusu da yine sizin arka planınızda sizin müdahale edemediğiniz, sizin haberinizin olmadığı bir takım olayların gelişmesi, bir takım sözlerin söylenmesi, bir takım davranışlar sergilenmesi, sizin haberiniz olsa da olmasa da bunlara karşı sizin kendi iç dünyanızda bir savunma mekanizması geliştiriyor olmanız. 22 Haziran civarından beri yine bir takım bu olayların sizin arka planınızda cereyan ediyor olmasıyla siz kendi içinizde yine bir şeyleri yıkıp tekrar dönüştürmeye çalışıyorsunuz ve günlük hayatınızı da etkileyen bir değişim, dönüşüm yaşıyorsunuz. Bununla alakalı bu sıkıntılı, size sıkıntı veren, zaten Satürn de sizin yaşamınızın tam ortasında duruyor. Bununla alakalı kendinizi eğitip iyice artık bu konularda tecrübeli hale getirmeye başladınız. O yüzden bu değişim ve dönüşümden en karlı çıkacak olanlar da yine sizlersiniz. Biraz yorgun çıksanız da yine de üstesinden geleceğinize inanıyorum. Özellikle ev konularında, aile konularında bir hareketlenme var. Ev değiştirebilirsiniz, evinizi dekore edebilirsiniz, yeni bir eve taşınabilirsiniz ya da evinizin içerisinde bir takım tadilatlar yaptırabilirsiniz. Burada biraz hareketliliğiniz var. Ne oluyorsa güzel şeyler oluyor. Her şey gönlünüze göre oluyor. Ve böylece tüm burçların 29 derece Oğlak Burcu'ndaki dolunay etkisini sizlere kısaca özetlemeye çalıştım. Hoşça kalın.